Birazdan iki tane yaramaz çocuğun yaptığı eşek şakalarının neleriyle sonuçlandığını, aslında ne kadar kötü bir şey yaptıklarını göreceksiniz. Eşek şakaları eşeklerindir. Herkes insan gibi dursun, akıllı olan adam olun lan. Ya arkadaş.
Ne oluyor lan? He?
Oğlum şu oyunlara Türkçe dil eklemek bu kadar mı zor lan?
Ay anasını.
Çin eklemişsin, Japon eklemişsin. En zorları bunlar, adam resim çiziyor ya anlatmak için.
Mantığına sıçayım.
Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte yine sizlerin oyunlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bu da yine sizin söylediğiniz yorumlardaki gibi bir oyun. üç tane burada kız çocuğu var herhalde, bunlar kız çocuğu, erkek olamaz herhalde. Saçları da kısa ama erkeğe de benziyorlar. Şu mala benziyor mesela, döndü bak arkasını. Şu daha da mal, bu ondan da mal. İlerlemek için bir şeye basın diyor. Vay tavuğuna, bu nasıl tavuk sesi lan? Oğlum bu kamera görüş açısı niye böyle? Çok boktan bir görüş açısı var arkadaşlar. Mecbur böyle lan, ne oluyor? Anne o nasıl kapı çalma? Lan itin önüne yemek mi veriyorsunuz? Kapının altından yemek verdiler lan bana.
Abi ne gerizekalı bir durum.
Kapıyı niye açmıyorsunuz lan? Aa, kapıyı kilitlemişler. Bunu yiyeceğiz mecbur. İtin önüne malzeme atar gibi verdiler. Telefon çalıyor, biri beni arıyor. Efendim, alo. Rohan diye biri benimle konuşuyor. Ne zaman geleceksin diyor. Nereye geleceğim oğlum? Oğlum kapım kilitli, ben nereden çıkacağım? Kapı kilitli olduğu için buradan çıkamayız. Hayır yani ben yine burada bir evlatlık rolüm oynuyorum. Ne yapıyorum? Hep bir şiddet, hep bir sevimsizlik. Kimse beni sevmiyor ya. Dolabı açtım, herhalde kıyafet giydim arkadaşlar. Çünkü dolabı başka bir şey için açamayız. Kıyafetimi giydim ve şimdi çıkabilirim herhalde. Allah, kapı yine kilitli. Sırt çantamı almamı istiyormuş benden. Aslında basitmiş. Go outside. Tamam şimdi dışarı çık diyor. O kapı kilitli değilmiş.
Selamun aleyküm.
Ne haber lan manyak?
Здравствуй. Мне вчера только файни вечер ты само офигеешь.
WhatsApp diyor, nasılsın diyor, eyvallah. Ama biraz yavaş konuşsan anlardım, ne dediğini anlamıyorum bak ben şu an.
Школе по Potom i majmo bude jebe, ne mogu čekati do školy.
Tamam okula gidelim. Bugün okula gidiyormuşuz. Neyse ben buna cevap ver. Aha, burada birinin şeyi var.
Predstav mi
Nifika.
Aranıyor mu, ne yapıyor? Kim lan, biri bana sesleniyor. Bu hiç iyi değil diyor. Bir radyo sesi gelmeye başladı lan. Ne diyorsun kızım sen ya? Manyak mısın, sarhoş musun? Biraz beni bekle bak, koşma tuşum da yok zaten. Herhalde sıçtık biz bu oyunda. Oğlum koşma tuşu olmayan oyunları hiç sevmiyorum abi. Zaten görüntü kalitemiz de bok gibi. Bak seni kaybedersem piksellerin arasında göremem ha. Sen mi açtın lan müziği?
Вчера у нас были гости. Они приносили наше, омиеми
Manyak mısın oğlum? Bir müziğimiz eksikti.
Dayı kapat şu teybi, arıza çıkacak bak ha.
возите, я все едаю.
Bunlar sabaha kadar İngilizce konuşacak herhalde böyle. Neyse. Anladığım kadarıyla anladığım dilde sizlere çevirmeye çalışırım diyeceğim de hiçbir şey anlamıyorum ki.
Псика тоска. Kdy-небудь я тебе целу шкатулю достану.
Salak yemin ederim.
Koklaya koklaya oynarız biz oyunu. Siz kafanızı yormayın. Önemli olan gördüğümüzü anlamak, duyduğumuzu değil.
Yok ya.
Okula geldik işte şimdi. Okul okuyacağız. Sen niye durdun burada mal gibi? Gelsene benimle birlikte. İçeride bir şey var değil mi? O yüzden girmedin içeri. Gelsin bir boklar dönüyor. Niye önden sen gitmiyorsun, beni yolluyor? Arkadaşlar beni yem olarak atıyor ha bu. Neyse ben gireceğim önden.
Polož tuto věc na stůl, dopoka on neje přišel.
Bunu atmamı istiyor. Bunu atmamı mı istiyor benden? Ne yapacağım oğlum ben bunu, bana verdim sen bunu mal gibi. Hocaya falan mı vereceğiz acaba? Hoca mı? Hoca mı lan bu? Yok oğlum, kız çocuğu lan. Oğlum senin boyun ne kadar uzun. Sana evde ne yediriyorlar lan? Arpan fazla mı geliyor? Ne oluyor? Bu boy ne böyle? İlkokula gidiyoruz lan daha biz. Ben erkeğim. Benim boyum bu kadar uzun değil ya. Ne oluyor lan bunlara? Bu da bizim bir diğer mal mı? Ya Allah'ım şunun tipe bak, çıldıracağım ya. Oğlum sen niye göt kadar bir şeysin lan böyle? Güdük lan bu. Vallahi güdük ya. Ha, osuruk torbasıymış, osuruk torbası. Birine şaka yapacağız herhalde şimdi. Biri otur...
<laughs> Birine şaka yaptık.
Gustus perdonu.
Ha, ağlattın çocuğu, al.
Biliyordum böyle olacağını.
Hoca şimdi kızacak bize. O yaptı.
Agata mne včera povedeli o tom, što ty jesi dělala.
Gerçi bu yapmadı oğlum. Diğeri yaptı. Bu yaptı. Agata. Aa, Agata buymuş.
Ničego i slyšati nehoću, a mne ne do togo.
Babanın gelmesini istiyorum diyor. Aha. Bu da no diyor. Hoca o mu yaptı zannetti acaba bizim yaptığımızı?
Gabriela drobne.
Kim ne anlatıyor ben anlamıyorum ki.
No.
Ben mal mal izliyorum şu an.
Giusto skle. Filip Nemi.
Ha, yoklama alıyor şu an.
Ode.
O D buradayım. O D diyor, altta present yazıyor.
Johan Tvojho Ševčenka?
Demek ki bu farklı bir dilde yapmışlar bunu.
No, pse tu, to je dobro.
Ama oyun İngilizce olduğu için öyle çevriliyor. Gene bir şerefsizlik düşünüyor lan bu bak.
Spoj, što ja jesam prinijesla сегодня.
Ne verdin oğlum gene elime?
Koty.
Neden yapacağım ben bunu yeniden?
Ne, a to je za prank.
Neden yapacağım deyince suratını astı.
Trhni gazerovu i pre...
Aha, elimde kola var herhalde. Kolayı çalkalayıp buna mı vereceğim? Al bakayım soda iç ya. Üzülme. Üzülme böyle şeylere ya. Al bu sodayı iç, kendine gel biraz. Bak kızdı mı? Oğlum o nasıl bir bakma şekli lan? Oğlum kız bana iğrenmiş gibi bakıyor ya. Lütfen nasıl yardımcı olabileceğimi soruyor herhalde.
A to moj oni. Ti moj...
Neyse ben altyazı falan koyarım. Bir şeyler yaparım oralara.
Dobro, daj ti svoju gazetu.
Yine de geçirmeye çalışırım. Oğlum kızın suratını da patlattık herhalde. <laughs>
Çok mu komik? Adi köpek.
Ben aslında uslu bir çocuğum. O benim yanımdaki bu bu bu.
Ja... Čekaj.
Bunun yüzün oluyor. Biraz beklemem lazım diyor.
Ja.
Grandpa. Büyük annem mi gelecek? Büyük annem mi? Aha. Seni babama söyleyeceğim mi diyor.
Dobre.
Vallahi özür dilerim. Aa, teşekkür ederim Philip diyor. Ha, görüşürüz dedi sonra. Demek ki olumsuz bir şey söylemedi. Ben biriyle tartışmış olsam yani hay hadi görüşürüz demem yani.
Не minule i Brechňa. Čekamo na... Nu, dobro, idemo.
Aa, Agatha ile aramda bir şeyler mi dönüyor acaba? Ne mal mal bakıyorsun oğlum, hadi gidelim ya. Geldin zaten bir sürü şaka yaptırdın. Bütün şakalar da benim üstüme kaldı.
A što ja jesam toč?
Tam bir sıkıntılı ya.
Ona govori što jej otec pokarati za...
Vallahi sıkıntılı.
No i dobro.
Sıkıntılısın oğlum sen. Ben de eşek gibi senin niye her dediğini yapıyorsam.
On je
Lan nereye kayboldun? Aa, buradaymış.
Da ne bre...
Bir an kayboldun sandım var ya.
Ona poprosila mene kazati sto tri game.
Sövecektim var ya. Bir muhabbet dönüyor bunların arasında ama ben anlamadım. Bunlar bir şeyler söylüyorlar. Gene günlük hayattan konuşuyorlar herhalde ya. Evimize döndük herhalde. Ha, burada vedalaşıyoruz.
Filip Krogu, ja ili Agata?
Bu Agatha ile alıp veremediniz ne ya? Agata Agata. İkide bir de Agata deyip duruyorsunuz. Ne oluyor oğlum? Müzik geliyor. Şş, etrafıma dönemiyor. Bobber mı?
Ober!
Ejderha gibi bir şey gördüm.
Oğlum o neydi lan? Kunduz mu demek? Bobber ne demek? Nereye kayboldu? Bobber bobber dedi gitti.
Moj otec nekako dělal strašně...
Bunun gibi şeylerle ilgilenmeyeceğim ya. Ben onu ilk başta şey sandım ya.
Nič to.
Domuz falan sandım.
Sobě tako potom vzdělači?
Üstümüze atlayacak sandım da. O kadar büyük de hamster olmaz ki oğlum.
Ja už na šťurkách praktikoval.
Hamster'a benziyordu yani suratı.
Od nich voňaje.
Ailem senin gibi bir çocukla takıldığımı bilse var ya. Ben kim gene gülüyorlar. Ne oldu acaba? Bize söyleyin de biz de gülelim. Ailem işte bilse senin gibi kötü bir çocukla takıldığımı bana neler söyler de neyse.
Сегодня bez zvona. U mene dela. Poka! Пока.
Hadi yarın görüşürüz. Benim evim neredeydi? Şuraydı benim herhalde evim. Yani buradan sonra başka ev yok. En son ev benim evim. Aynen öyle. Bura benim evimmiş. Benim evimde sadece bir tane oda var ya. Ne oturma salonuna gidebiliyoruz ne mutfağa gidebiliyoruz. Yatıp uyumayacağız. Çantayı bırakabiliriz. Çantayı da bırakmışız. E, dolaptan kıyafetlerimi giyebilirim, geceliğimi falan. <laughs> Ananı, o da olmuyor. Anne o kapıyı bir daha öyle çalarsan ağzına tükürürüm ha. Bir yemek vereceksin, kapının altına yemek mi verilir ya? İt mi besliyorsunuz oğlum evde? Allah'ım ya Rabbim ya. Altıma sıçtım ya. Kim arıyor oğlum benim bu saatte ya? Alo. Aa, tanımadığım biri konuşuyor. Pardon, ne hakkından bahsediyorsunuz? Neyden bahsediyorsunuz anlamadım. Aa, Aganta'nın babasıymış. Ya biz sadece şaka yapmıştık abi. Niye bu kadar ciddiye aldınız ya? Hem onu ben düşünmedim. Onu arkadaşım düşündü. Suç onun suçu, benim suçum değil. Abi alo. Abi ne olur dinle abi. Abi bokunu yerim abi. Kapatma, kapat, kapatma telefonu sakın.
O küfür ediyor lan. Lan küfür etme oğlum, ben çocuğum. Bana niye küfür ediyorsun? Bu adam bana basmaya gelecek herhalde, ben konuşamıyorum.
Agata vse
Özür dile bari oğlum. Hiç yoksa özür dile, öyle değil mi? Aha sürtük dedi lan bana. Lan bana sürtük dedi.
Yavşağa bak ya.
Ne oluyor? Bağırma sesi geliyor. Telefondan mı geliyor? Agata'yı dövüyor herhalde. Nasıl bağırıyor ya? Oğlum telefonu bırak. Telefonu bırak da kızı kurtarmaya gidelim manyak. Adam kızı deşti mi? Ne yaptı artık? Ananı. Ne oldu, ekran niye gitti? Bir sonraki güne mi uyandık? Anan, anne yeter artık ya. Yemek isteyeceğim zaman ben çağırır, ben söylerim. Şu kapıyı şöyle hayvan gibi vurma ya. Hayvanat bahçesinde yaşıyorum bildiğin. Aha gene biri beni arıyor. Aha. Alo. Aha Johan arıyor, tamam. Tamam Johan tamam. Geleceğim tamam. Herhalde yine ben aşağı çağırıyor. Şu üstümde kıyafetlerimi giyeyim, okul kıyafetlerimi. Ondan sonra çantamı alayım. Ondan sonra çıkalım. Ya dün gece biri beni aradı. Sana anlatsam mı anlatmasam mı bilmiyorum da.
Što se stalo?
Agata'nın babası aradı lan beni.
Da jebanje.
Çok sıkıntılıydı.
I chlapec oral matu.
Herhalde babası kızı dövdü. Ya da tecavüz etmiş olabilir, bilmiyorum.
Matu pošla s ním rozpoznávati.
Yani okula gidip eğer Agata'yı göremezsek bil ki Agata'nın ağzına sıçmışlardır yani.
Kto? Priateľ, boli...
Oğlum şu fotoğraflar kimlerin fotoğrafları ya?
Ja včeraj smogol uloviti triede ščúr.
Buradan suçlular mı var acaba? Böyle bir köy yerinde böyle suçlular ne geziyor oğlum?
Ona je upala v jednej z pasti.
Okula geldik şimdi.
Bil svoj sok na partu.
Bu sefer de bak şu gazlı bir içecekten bahsediyor.
Imaj s sobou...
Yine bir şey yaptıracak bu bana ya.
Pomidor, ne? Fu, mrzkot.
Tomato diyor. Domates suyu muymuş o?
On je Poslušaj, je odličný variant.
Oğlum bak böyle şeyler yapmayalım. Agata'nın babası aradı dün beni. Ağzıma sıçıyordu.
Zamienimo tvoj sok na jego?
Senin numaran yok, seni arayamıyor, tutup tutup beni arıyor.
Mísaš govoril, že on ne ľubí pomidora no sok.
Çünkü bütün her şeyi bana yaptırıyor. Bak gene piçimsi gülümsemeyi yaptı.
On zľuje se. A ty popiti v
Çıkışta ağzını burnunu kıracağım seni, bekle beni kapıda.
Planı söyle diyor ya. Allah. Bunu buna karıştıracağım herhalde. Yer değiştirttirdik.
Agata Varga.
Aa, Agata var ya. Bu Agata'nın bir sıkıntısı var ha yalnız.
Gabriele Drobny.
Ovde.
Žiroslav Ivanov.
Herkes burada mı? Herkes burada herhalde. Jiroslav cevap vermedi. Aa, Jiroslav gustu. Ne yaptık? Ne verdik oğlum biz bu çocuğa? Gustu çocuk. Gülme oğlum gülme işte anlayacaklar.
Možno ty...
İçeceğime bir şey olmuş diyor.
Da, pomogu ti pri...
Ne olmuş? Temizlemeye yardım etmelisin diyor. Ha, temizlesin onları ya. Biz zaten yapacağımız şakayı yaptık. Tekrardan sınıf sayımına devam ediyor.
Filip Melnik.
Ovde.
Oğlum önündeyim, görmüyor musun ya?
Johann Novak.
İsmimi söylüyor.
Ovde.
Aa o da burada.
Olga.
Hepsini görüyor.
To čekaj.
İlla isim söyleyecek.
A ja na...
Aklı sıra havalı hoca falan oluyorlar herhalde. Ders falan işliyoruz. Akıllı tahtaya bir şeyler yazıyor hoca. Aha lan kimya dersindeymişiz. Oğlum bak bir şeyler söyleme, dersteyiz ya.
Napadneš v pani Višněvsku tři razy papírko.
Derste konuşmayalım ya. Sınavlar falan gelecek, yazılılar yaklaşıyor bak.
Nu, ako ona neví, že imajú vse šance.
Ondan sonra yapamayacağız, göt olacağız. Al. Bunu çöpe mi atayım, hocanın kafaya mı? Hocanın kafaya atayım lan.
Děti, nerozpuscati, prosím.
Çocuklar sakın yapmayın lütfen diyor. Bir daha atacağım. <laughs> Herkesin de hoşuna gidiyor ya bak sen. Böyle popülarite olmayı çoğu severim. Oo. Ben yapmadım hocam. Johan'ın yüzüne disiplinli olacağım bak az kaldı.
O čomu to verila? Što uba každý deň mene čekati tol i razočarovanie celá nadeju toho.
Hepsi Johan'ın suçu. Johan'ın suçu. Hocam niye küfür ediyorsun ya? İki kelimenden biri küfür.
Ayıptır ya.
Aha ben şikayet etmeye mi gitti, ne yaptı? Lan Johan hepsi senin yüzüne oğlum. Hepsi senin yüzüne.
Odlično si premyslel.
Senin yüzüne geldi bunlar benim başıma. Lan yine bir şeyler düşünüyor lan bu.
Priateľ?
Bro diyor.
Nie je potrebno, aby ty odvliek Agatu do klintra.
Bana bro muro deme lan. Ben senin kardeşin kardeşin değilim. Bütün pis işlerini bana yaptırıyorsun ya. Agata'yla konuş diyor. Agata'yla ne konuşacağız? Agata'nın dikkatini dağıt diyormuş. Agata'nın dikkatini nasıl dağıtırız? Hmm, bana bir kağıt parçası falan verebilir misin? Oğlum bu Agata değil. Bununla konuşarak dağıtabilir miyiz acaba?
Pozdrav. Jestli ty glendila včera...
Oğlum Agata bu muydu? Diğer uzun boylu kimdi lan?
Ja takože negled.
Yine herkesi karıştırdım ben ya. Gerçekten kızgınım mı diyor, ne diyor?
Poznám?
Bana kızgın mısın? Ben ne yaptım ya? Hepsi Johan'ın suçuydu ya. Niye her şey benim üstüme kalıyor oğlum?
Dobro, urok skoro bude.
Bütün kötülüğü Johan yapıyor, sıkıntısını ben çekiyorum burada ya.
Ne? Yok artık Johan boku çıktı. Kızın önüne fare koymak ne demek Johan ya? Bokunu çıkarttım bak ha. Hoca gel.
Kto od vás Hroňovoj privedl pani Višnevskú?
Aha hoca geldi. Aha sıçtık. Kim yaptı lan bunu diyor.
Agata, odvrati to i svoje party.
Kim yapacak? Johan yaptı. Agata'ya mı ceza verdi, ne yapıyor?
Ja imaju napad.
Kim öldürdü bunu çocuklar diyor. Johan öldürdü.
Filivić oko, nehaj jene otec se do to režisér.
Agata benim odama gel, babanla konuşacağım diyor.
Dobro. A sad priznajte, kto privedl pani Višnevsku do Sol.
Oğlum Johan yaptı ya. Agata yapmadı. Agata, Agata ne olur üzgünüm Agata. Arkamdan gelme diyor ya.
Sklosno.
Ya gerçekten ben değildim o ya.
Ja akurát to nevěděl, že o tobě odsud...
Johan, Johan'ın suçuydu. Johan yaptı, anlamıyor musun beni? Ya sen benim çocukluk aşkımsın.
Ty v poriadku?
Niye böyle yapıyorsun ya? İnşallah böyle bir şeydir bu düşündüklerim.
Aha, to je normalno.
Yani bilmiyorum ama bu altta yazanları inşallah doğru yolda ilerliyorumdur.
Ves je neprijatan, ale ja vidjela i goriš.
Yani sana aşık falanım herhalde ben.
Nerazumiem. Ty lgávaš, že ty...
Oğlum senin bıyığın mı var ya? Bir dakika dursan. Anasını bıyığına.
Idemo.
Ha bıyığı yokmuş.
A kako by privesti tebe do domu?
Ağzını büküyormuş lan.
I za sve ostalo...
Bize sövüyor mu, ne yapıyor lan? Ne gülüyorsun oğlum öyle?
Ja...
Gülme lan bana öyle.
Bobr, kurva!
Gene mi bu lan? Ya Johan kafasına şeyi geçirmiş ya.
Ty to kako gočerta?
Yeter Johan ya. Ne kadar yaramaz elde durmaz bir çocukmuş bu da Johan ya.
Smjeja je se už. A ja jesam želala... Bilo.
Ne geliyorsa başımıza senin yüzünden geliyor.
To bilo iza šale.
Bak bir de yüzsüzsün, yüzün kayboldu.
Razbil mi okno kamenjem.
Gerçekten çok boşsun Johan ya. Bu kız beni mi takip ediyor? Aa kız beni takip ediyor. Gel gel seni eve götüreyim, gel bizim ev boştu. Johan'ın yaptıklarını aldırış etme, boş ver. Yani o daha bir çocuk. Ergen, daha ergenliğinden çıkamamış yani. Ne yapalım, akıl hastası. Doktor dedi ki onu dedi böyle kabul edin dedi. Yapacak hiçbir şey yok dedi. O yüzden yani sesimi çıkartamıyorum. Bu tarafa gideceğiz herhalde. Büyük bir ok işareti var. Kesin buraya gideceğiz. Oğlum bizi ormana doğru götürüyorsun. Bir şeyler yapmasın bak bu ormanda.
Johan, mene iza tebe od...
Johan bizi nereye getirdin oğlum ya?
Biti znači. Nito ti... Ja bih vidjel grob.
Johan bizi tenha tenha yerlerden götürmeye başladı.
Jesi li ti sustav brati nas sobom?
Johan yine bir şeyler planlıyor bak. Bize basmazsa iyi Johan. Burada duracağız diyor.
Давайте играти.
Saklambaç oynayacağız diyor. Saklambacın vakti mi?
Kod mene
Bak bu da nasıl gülüyor ya.
A, blin.
Bunun da hoşuna gitti ya.
Dva i počnem šestljati.
Senin tipine sıçayım.
Ya ben miyim ya? Ben miyim ya? Bunları bulacağım ben şimdi. Niye ebe ben oldum? Ben saklansam daha iyiydi. Sizi bulurum ki ben. Kesin bir arabanın arkasında. Mal gibi yatıyordur burada. Yok yatmıyor. Bu kitap ne lan? Bir kitap var da yerde. Ne olduğu belli değil. Burada bir tane çadır var. Çadırın içine mi girdiniz lan? Bak elma dersem çıkın, armut dersem çıkmayın. Bununla konuşacağım mı?
Našel.
Aha yakaladık. Sobeledik. Johan'ı yakaladık. Tamam. Şurada da biri korkuluk mu? Korkuluk gibi duran Agata çıkarsa yok. Tamam korkulukmuş oğlum bu. Ama Agata ha içindeymiş.
Dajte.
Ulan var ya az değil ha. Bir daha mı? Lan ne bir dahası?
Ja nešto goriti.
Yakaladım işte ben sizi.
Da dobri to bylo.
Bu sefer ebe sensin o zaman, ben saklanacağım.
Nič to strašný nebude dejati se.
Saklan diyor bana, tamam saklanacağım. Gözünüzü yumun o zaman. Şimdi nereye saklanabilirim ki? Yani ne oldu?
Što nebuď nejest tako. Pěše bolje provjeriti.
Oğlum daha ben saklanacaktım ya. Bir sorun var, arkadaşını kontrol et diyor. Lan ne yaptın kıza? Oğlum o benim çocukluk aşkımdı. Lan sen ne yaptın kıza?
Ty zavezl jej šnúrky?
To je samo šala, brate.
Mne zdaje, ona nedihaje.
Bu neresi komik? Bu ne komik ne de havalı.
Tvoje žartky i schodet blядь ispod...
Biz sıçtık biliyorsun değil mi? Bu bizim üstümüze kalacak.
Johan namiesto zmes.
Ya çocukluk aşkım öldürdü ya. Böyle bir boklar yiyeceğini biliyordum oğlum sen. Okula doğru koş ve Kulüp Nika. Bu hoca değil miydi lan bu? Herhalde hocadan bahsediyor. Hocayı çağırmam lazım herhalde. Hocam neredesiniz? Hocam çocukluk aşkım ölüyor. Hocam yetişin hocam. Hocam Johan katil çıktı hocam. Şakaları çok abarttı hocam. Neredesiniz hocam? Ark... Aa!
Shift'im gelmiş oğlum. Ben de sabahtan beri mal gibi yürüyorum ya. Hocam. Hocam ne olur gelin hocam.
Pane Glup, tam Agata.
Hocam bir sıkıntı var. Agat ormanın içinde bayıldı hocam.
Kakam roza treba dotisna.
Ne demek beni ilgilendirmiyor ya? Gelip bakmanız lazım hocam.
Prosim, posuď se odbyli slučajno.
Bizim üstümüze kalacak yoksa.
Jemu jest...
Pane Višněvský, von, už to
Allah hoca yardımcı olamam diyor oğlum. Bize küsmüş.
Pane Glucheta, prošu.
Ya bize küsmenin vakti değil hocam.
Da mi pokoj na tvoj...
Ya hocam bize küsmenin vakti değil, ne olur gelin.
Prosim, ja jesam prošu.
Yardım etmeniz lazım, üzgünüm.
Pomóžte.
Ya küfür edip durma hoca, adamsın ya.
Mám peniaze.
Senin gibi bir kadına yakışıyor mu?
Ohranteli pustiči, kde nastúpi čas.
Allah bir de bağırıyor lan bana. Ne oldu? Şaka yapıyorsun. Sakın beni cezaevine falan atmış olmasınlar. Ananı okula kilitlemişler oğlum beni. Johan ve Agatha'yı bul diyor. Oğlum koskoca okulda ben nereden bulayım onları? Ha. Tamam okul kapanmış da ben dışarı çıktım. Ya bunlar ormanın içinde bak. Ya ben bu karanlıkta ormanın içine gidersem sıkıntı çıkar. Öksürük sesi geldi. Nereden geldi? Hala başında mı duruyor oğlum? Bak, hava kararmış bak, bu saate kadar o kız orada duruyorsa ölmüştür illaki. Benim onun başına gitmem hiçbir anlam ifade etmez yani. Aha kızı götürmüş. Şaka yapıyorsun. Kızı gömmeye mi götürdü? Ne yaptı?
Imajú nadeju.
Johan sen neyi planlıyorsun? Eve gitmem lazım. Yok yok olacak gibi değil. Yoksa bu suç benim de üstüme kalacak. Johan'ın yediği pislik bana kalacak şimdi. Biri huu diyor, inşallah baykuş falandır ha o. Hayır. Hayır üstüme falan sürme. Hayır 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 hayır. Aman ha, arabayı üstüme falan sürecek sandım lan öyle bir anda çalıştırınca. Ne oluyor ne oluyor? Hayır hayır dur. Sollarda falan ses geliyor oğlum. Oo, oo. Tamam sakin ol kocabaş. Karabaş sakin. Bağırmayın oğlum, bağırmayın lan. Eve geldim çok şükür, sıkıntısız geldim. Hemen Johan'ı aramam lazım. Alo. Çalıyor çalıyor, bir dakika. Ulan açsana telefonu. Kayıtlara karıştı hemen ya. Aha telefon çalmıyor.
Ona je...
Şaka yapıyorsun.
Vi ne bez gladni, ja vam prinesla jedati.
Allah. Ne? İki tane yemek mi? Anne neden iki tane yemek?
Tako Johan je prines sobom. On je govoril, že čeka tebe v svojem komore.
Dolapta Johan mı var? Bana mı öyle geliyor? Şu an dolaptaki birinin kamerasına geçtim, geri buraya döndü. Ne oluyor? Dolapta biri vardı az önce. Astım ilacımı. Agatha'yı buraya mı getirmiş şerefsiz? Oğlum Agatha'yı niye buraya getirirsin ya? Ananı... Anne yeter ya. Boku çıktı ha. Vallahi yeter, şu yemekleri veriyorsun düzgün ver ya. Seslen bari kapıyı vurmadan önce. Yine telefonum çalıyor. Johan arıyordur inşallah. Alo? Alo? Kulağımı üflemeyi bırak, kimsen konuş.
Johan, tu
Bak illa Müge Anlı'yı aratacaksınız bana. Müge Anlı'yı arar bu sorun sıkıntıyı çözerim bak.
Priateľ, ne je to prijatno. Priestav!
Konuşacak mısınız? Siz bilirsiniz, ben Müge Anlı'yı arıyorum. Aa Agatha'nın... Oğlum ben biliyorum zaten, daha önce gördüm ya onu.
Čudom.
Agatha'nın astım ilacı benim evimde ne geziyor acaba işte. Çabuk okula geç kalacaksın diyor. Anne okula gideceğim gideceğim de burada bir sıkıntılar var anne. Bu eve biri girip çıktı mı anne? Nasıl evi kontrol ediyorsunuz ya?
Što on opoznaje kod naš? Nose!
Johan asla beni bırakmazdı. Nerede Johan diyor. Johan niye gelmedi?
Možno školu?
Her gün gelirdi buraya. Ne oluyor acaba? Koşarak okula git diyor. Tamam. İnşallah Johan'la Agatha okuldadır. Okulda değilse var ya bu suç bana kalacak. Çünkü en son üçümüz beraberdik. İkisi kayıpsa e ben tek kaldım. Bu araba ne geziyor yolun ortasında? Bunu hangi manyak park etti? İnşallah suç bana kalmaz var ya. Arada en masum bendim ama arada kaynayan ben olacağım herhalde. Hocam hocam iyi günler hocam. İnşallah Johan sınıftadır.
To je naš pajac njegove.
İnşallah Agatha da sınıftadır.
Ivo je normalno.
Kusura bakmayın biraz geç kaldım ama arkadaşımı bekledim.
Izvinite za opozdjenje. Mogete li ve ujti?
Arkadaşım gelmedi, o yüzden geç kaldım.
Što s tobom delať?
Tamam geçeyim yerime.
Filip, malati jesi mraz.
Niye bağırıyor oğlum bu çocuk? Niye mal gibi bağırdı şimdi de normal konuşuyor?
Mene polezljive.
Pul zasrao.
Hocam yeter, küfür etmeyin artık ya.
Otirati sam budeš. Marš v bolničarni punkt.
Ne kadar çok küfür ediyor bu hocalar ya. Okulu temizleyeceğiz diyor.
Budeš tu odmivati?
Okulu biz niye temizliyoruz hocam?
Razumijete?
Agata Varga.
Temizlik görevlisi kimse o temizlesin, bana ne?
Ne, Nudok Gabriela Drobnjak.
Aha Agata yok. Agata'dan haberin var mı diyor. Yok görmedim.
Ovdje.
Herkes ben buradayım.
Tut vse jest jasno.
Buradayım hocam. Lan ses ver lan.
Johan Novak.
Johan da yok. Aha bana kalacak. Kesin bana kalacak. Okul zili çaldı. Abi ben niye geceye kalıyorum okulda ya?
Zašto mnje se to nije?
Birinin yardımına ihtiyacım var diyor da eve gideceğiz. Kimseyle uğraşamam yani. Bak bir öksürük sesi geliyor. Şuradan bir yerden mi geliyor ya bu öksürük sesi? Bu göndermiyor ki beni buralara. Gönderse bakacağım. Ne oluyor lan? Niye böyle bir şeye döndü oğlum bu? Kamera açısı acayip bir şekilde bir hoş oldu. Lan niye böyle bir şey oldu? Lan arkamdan biri geliyor. Biri beni takip ediyor, şaka gibi. Şu an onun kamera açısındayız. Dön de git oğlum, dön de git, koşa koşa git, neredeysen git. Göremiyorum ben seni, koş. Yakalayacak şimdi seni, koş koş koş, eve doğru koş. Bu her kimse kesin Johan'ı da Agatha'yı da yakaladı bu. Kaç kaç kaç. Nerede o arkamdaki? Arkamdaki burada yok. Evimin önüne arabasını koymuş. Çabuk eve git, çabuk eve git. Beni de alıp götürecek ya.
Если...
Şaka yapıyorsun. Telefonum nerede? Bu notu kim buraya bıraktı? Annem bırakmış not. Lan annem bırakmış da aşağıya okuyamadım ya. Annem ne diyor oğlum? Ana. Ana Allah belanı vermesin. Zaten yüzünü gördüğümüz yok. Gidip gel. Aa, dolabım da kapalı.
Какого?
Kim o? O izler diyor. Kim o? Kim o? Kimsiniz?
To jesmo mi.
Aa, Johan mı?
Što je ja sam zatvorio dver?
Oğlum sen nerelerdesin kaç gündür ya? Ben seni arayıp duruyorum.
Naš
Kapı kilitli. Annen. Oğlum benim kapım her zaman kilitli.
prijatelj.
Agata'ya ne oldu acaba?
Ili mrtvoj krisoj na jejnoj partije.
Öl Öldü mü? Şaka yapıyorsun herhalde.
Nam bilo zabavno.
Öldü mü diye sor. Agatha'nın durumu iyi diyor.
Nehira su tvoje pranke, one ne su smiješne.
Oğlum bu Johan gizli bir ajan falan olmasın bak ha. Komşu ajanı gibi bir şey.
Ja.
Çocukları kaçırmaya çalışan.
Ja nehću s tobom više prijateljovati.
Ya nereye kayboldun oğlum ya? Agata nerede Agata? O iyi film. Oğlum o telefondan geliyor gibi sanki.
Pusti nas.
Ben inanmadım buna şahsen.
Mi prinesli tvoje najljubje.
Burada bir boklar dönüyor. Ya bunu çözeceğiz ya da ben de bunlarla birlikte arada kaynayıp gideceğim herhalde. Aha Johan içeri girmiş.
Ti jesi je ne slušao?
Oğlum kapı kilitliydi, sen nasıl girdin içeri?
Ona je tvoje najljubje.
Bobbers Bakery mi?
Otvori i po...
Oğlum bunun içinde bir şey var kesin. Ya bunu açmak iste... Sakın sakın kızın kafası olmasın orada, sakın. İnşallah kızın kafası falan yoktu orada. It's just a... Yani buradan anladık ki arkadaşlar Johan tam bir okul çocuğuymuş. Yani ben böyle söyleyeyim, sen öyle anla. Evet dostlar, bugün yine sıkıntılı bir oyun oynadık. Ama o sondaki kafa inşallah o kızın kafası değildi ya. Bilmiyorum ama çocukluk aşkımı kaybettim herhalde. Evet dostlar, bugünlük bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma da abone olup like atmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın. Bay bay.